Uzun yıllar süren araştırmalardan sonra müthiş bir buluşla bilim dünyasını alt üst etti. Profesör Wong Wong, zaman makinesinin ilk denemesini Türkiye'de yapmaya karar vermiştir. Şu anda tüm dünyanın gözleri İstanbul'a çevrilmiş bulunuyor.
Bu buluşumla zaman içinde geriye dönerek geçmişteki herhangi bir olayın veya bundan sonra olacak olayların içinde yaşayabiliriz. Böylece tarihin gizli kalmış sayfalarını aydınlatırken gelecekte insanlığı tehdit edecek olan tehlikeleri de önleyebiliriz. Bu makineyle günümüzde, geçmişte ve gelecekte aklınıza gelen her yere gidilebilir. Her çeşit yaşantı ve faaliyetin içine girilebilir.
Sayın Profesör, bu makine bizi... Bu makine bizi Bizans İmparatorluğu'nun son günlerine götürebilir mi acaba? Ne dersiniz bu konuda?
Tabii götürebilir. Bu makineyle istediğiniz zamana gidebilirsiniz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bir dakikanızı rica edeyim.
Bu ses dosyası ByStark tarafından yapılmıştır.
Buyurun içeri girin.
Osmanlı ordusu kuzeyde müthiş bir saldırıya geçti. Hayatımda böyle bir fırtına, böyle bir kasırga görmedim. Buna dayanamayız.
Bizans'ın sonu geldi.
Ne yazık ki öyle. İmparator Hazretleri emir verdiler. Tüm hazinelerimiz toprağa gömülecek.
Nereye?
Buraya, surlara yakın bir yere.
Başardık! Başardık profesör! Şu anda Bizans hazinelerinin yerini kesinlikle öğrenmiş bulunuyoruz. Kutlarım profesör.
Bundan sonra kimsenin kimseden gizlisi kalmayacak arkadaşlar.
Fiyatlar durmadan yükselirken harcamalarımız da aynı oranda artıyor.
Üzülme yavşak evladım. Biraz haracımıza, biraz da eroine zam yaparsak enflasyonun zararını rahatlıkla karşılarız.
Millet eroinsizlikten kırılıyor. İstanbul'daki parti gelince malı dilediğimiz fiyata satabiliriz.
Merhaba efendim.
Hoş geldin. Geç şöyle otur bakalım. Hadi dışarı, bizi yalnız bırakın.
Öpeyim efendim, öpeyim, öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah. Otur bakalım, otur. Otur şöyle.
Evet, seni dinliyorum, anlat bakalım.
Babaların babasını en derin saygılarımla selamlarım. Allah size uzun ömürler versin. Allah sizi mafyanın başından eksik etmesin.
Makaroni, lütfen tıraşı kısa kes, sadede gel.
Prenses Hazretlerinin muhteşem güzelliğiyle gözlerim kamaşıyor.
Hmm, Makaroni, bırak prensesi, ne anlatacaksan bana anlat. Sevgili kızım, Makaroni ile özel konuşacağız. Lütfen odana.
Meraklısı değilim. Zaten onu görünce domuz görmüş gibi oluyorum.
Şey, kusura bakma Makaroni, kızım domuzları çok sever de.